Herkese merhaba. Bugünkü konumuz B sınıfı ehliyetle yüz yirmi beş cc motosiklet kullanma aldatmacası. Çok büyük beklentilerle bunun yaygarası koparıldı. Geçtiğimiz aylarda da bununla ilgili yasal adımlar atıldı ama içinden bomboş bir paket çıktı. Daha fare doyur, doğurdu diyebiliriz. Evet, B ehliyetle yüz yirmi beş cc scooter kullanabilirsiniz ama sürücü kursuna gitmeniz lazım. Tamam. Sürücü kursuna gideceksiniz ama direksiyon sınavına da girmeniz lazım. E o zaman normal ehliyet alırım ben. Yani zaten sürücü kursu ve sınav sürecini geçtikten sonra motosiklet ehliyeti de alabilirim. Yani B ehliyetle kullanılabilir diye bir şeyi söyleyemeyiz o zaman. Konuyla ilgili her platformda gerekli açıklamalar yapıldı ama hala gelip bana yüz yirmi beş cc scooter alacağım, B ehliyetim var, kullanabiliyormuşum diyen insanlar var. Hem de ciddi anlamda var. Yani o yüzden bunu daha yaygın bir şekilde herkese izah etmemiz lazım. B ehliyeti olanlar yüz yirmi beş cc scooter ya da vitesli motor kullanamazlar. Normal motosiklet ehliyeti alacakmış gibi prosedürleri takip etmeleri gerekiyor. Sürücü kursuna kayıt yapacaklar, sınava girecekler. Sadece aradaki fark, ehliyeti yenilemiyorsunuz. Yaklaşık iki bin lira gibi bir harç var orada. iki bin lira gibi bir harç var. Onu ödemiyorsunuz. Onun dışında motosiklet ehliyeti almaktan hiçbir farkı yok. Yani bu işe heves etmiş, meraklı olan arkadaşlara söylüyorum. Varsa motora başlama isteğiniz, normal A bir, A iki, A şartlarınız neye uygunsa bu ehliyetlerden edinmeniz olur. B ehliyetle yüz yirmi beş cc motosiklet kullanamıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.